Selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün 7 yaşındaki kardeşim Nesrin'le birlikteyiz. Nesrin hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar Nesrin bana TikTok'tan ID bırakıyor. Ben de Nesrin'i ekledim. Daha doğrusu sadece Nesrin'i eklemedim. 10-15 kişi eklemiştim. Nesrin de onlardan biri. İlk defa oyun oynuyoruz. Nesrin mutlu musun?
Mutluyum abla.
Hadi gel gel gel, silahlanalım hemen. Ağır silah oynuyoruz bir de arkadaşlar. Nesrin silahın var mı?
Yok abla.
Gel buradan silah vereyim sana. Gel silahımı tekini vereyim sana. Gel yanıma.
Bir dakika.
Bak buraya silah attım.
Geliyorum.
Bunu al. Bu silahı al kuzum. Gel yanıma. Bak burada.
Geldim.
Ona.
Teşekkür ederim abla.
Rica ederim. Lootlanalım, sonra bir araba bulalım. Direkt gidelim. Arkadaşlar bu arada siz de ID'lerinizi bırakın. Ansızın ben böyle ekliyorum. Ben eklerim dediysem ekliyorum cidden arkadaşlar. O yüzden ID'lerinizi bırakın. Yorumları ID ile doldurun. Nesrin win alacağız mı? Kazanacağız mı bu maçı?
Alacağız.
En çok hangi videolarımı seviyorsun Nesrin?
En çok Geblo abiyle teke tek oynadıklarınızı seviyorum.
<laughs> VS'lerimizi mi?
Yemek yerken bile sizi izliyorum.
Kurban olurum. Oo Nesrin ben silahımı buldum he. Yo gerçek. Gerçek bunlar Nesrin. Birini aldım.
Nerede abla? Abla.
Hangarın içinde birini aldım.
Tamam.
Biri bottu, biri gerçekti. Bir araba bulmamız lazım Nesrin bizim. Bak şurada kit var.
İnşallah buluruz.
Kit var kuzum, o kiti al. Kitin yoksa. Hadi gidelim. İkiz gibi olmuşuz Nesrin. Aynı giyinmişiz. Aa, araç sesi. Nesrin alırsın, Nesrin alırsın. Olsun, olsun, olsun.
Lan öldüm ya.
<laughs> Olsun, olsun. Eline sağlık. Gel bir daha gireceğiz. Selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Az önce Nesrin'le öldük. Benim yüzümden öldük. Nesrin'in hiçbir suçu yok. Oraya PG atabilseydim. Şu anki oyunda Nesrin ablası da bize katıldı. Onun adı da Helen, 14 yaşında. Helen hoş geldin. Nesrin hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nesrin az önce benim yüzümden öldük. Ne diyorsun bu duruma?
Hiçbir şey.
<laughs> Kurtar kurtaramadım seni Nesrin.
Sağlık olsun.
Neyse bir şey olmaz.
Bu oyun sen beni kurtar ama tamam mı? Düşersem.
Tamam abla.
Nesrin'in telefonu kasıyor biraz. Ondan vuramadı.
Sorun yok yavrum ya. Ölsek de tekrar gireriz, sorun yok.
Abla ben böyle hiç girmiyorum oyuna. O yüzden şaşırdım.
Ne yapmıyorsun?
Oyuna girmiyorum hiç.
Oyuna girmiyordun, girdin tesadüfen mi gördün?
Hı hı. Baktım kim istek atmış. Baktım sen istek atmışsın. Çok mutlu oldum.
Çok oldu biliyor musun ben o isteği atalı?
Ben seksi oyuna girseydim ya.
2 hafta falan olmuştur. Olsun ya. Direkt alan oynayacağım.
Baba ne yapıyorsun? <laughs>
<laughs> Kız Nesrin sen ne güzel gülüyorsun.
Abi, Muhsin var burada, isteyen var mı?
Helen, Helen aranız nasıl kardeşinle anlaşabiliyor musunuz?
İdare ediyoruz abla.
<laughs> Genelde böyle kız kardeşi arasında olur, anlaşamazlar çok. Maçlarda olur.
Semih!
Nesrin, Nesrin bizle konuşsana Nesrin.
Gel de yiyelim.
Bak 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 orada başka biriyle konuşuyor bak.
Abla bak burada ne buldum?
Ne?
En sevdiğim silah.
Nerede?
I got supplies.
Burada.
Sen var ya Nesrin. Aa bir şey söyleyeyim mi? Ben oraya girdim. Aa balkona bakmamışım.
Ha. İyi ki ben bakmışım.
Sen de bunu al. M3'e bıraktım.
Abla sen nereye?
Ben Zonguldaklıyım.
Zomur taşlı.
Biz Hataylıyız.
Abla.
<laughs> Söyledi. Nerelisin diyorum Nesrin'e Helen.
Bilmiyorum. Abla duymadım neydi?
Ne diyor biliyor musun? Ben de bilmiyorum. Dur anneme sorup geliyorum.
Öyle mi dedi cidden?
<laughs> Vallahi öyle.
Abla sen vur. Nesrin vurma.
Ne? Nesrin vur vur. Önüne geleni ateş et tamam mı?
Tamam.
Ama içeri kafanı içeri sok. Kafanı bomba atmasın. Bir de Muhsin almış Nesrin.
Ben de benzin basayım.
Nesrin seni okula götürüyorum. Hazır mısın?
Hazırım abla.
Abla daha tatil var ya. Gitmeyelim.
<laughs>
Tadını çıkaralım.
Tatilde okula gelen öğrencilere RPG.
Zaten hemen
İnşallah burada kimse yoktur.
Kutu açılmış. Aha gidiyor kızlar.
adam var.
Gidiyor.
Ya buldum.
Birini aldım. Aldım. İkisi de temiz. Bu hainler arabayı kaçırıyorlardı.
Okulda abla.
Dur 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 dur. <laughs> Kitlen kitlen, helikoptere kitlenin. M3 ile. Öldün kardeşim. Hop güm. <laughs> Araç geldi. Araç geldi.
Ya sıkmıyor. Kalk kalk kalk. Bomba attı.
Hayır ya.
Görmüyorum, nerede?
Abla şurada.
Abla burada.
Tam şurada.
Çok arada kaldım ya.